Herkese merhaba. Bugün kovid on dokuzun mutluluğumuza etkilerinden bahsedeceğim. İlk önce mutluluk nedir? Onun tanımıyla başlayalım. Ben Ruth Van Hoven'ın yaptığı tanımı kullanıyorum genellikle çalışmalarımda. E, o yaşam memnuniyetini mutluluk, e, öznel iyi oluş e, gibi birbirinin yerine e, kullanıldığını e, söyler. Ve genellikle e, mutluluk ifadesini veya yaşam memnuniyeti ifadesini kullanır. Mutluluk tüm iyiler için şemsiye bir kavramdır. E, mutluluk bir bireyin beklenen gelecek deneyimlerini ve geçmişini değerlendirmesini içeren yaşam memnuniyetinin bir yargısı anlamına gelir. E, mutluluk bireylerin kendi yaşamlarının öznel değerlendirmesidir. Mutluluk istediğimizi elde ettiğimizde hoşnutluk, memnuniyet dediğimiz bilişsel bir bileşeni ve hayatımızı değerlendirirken ne kadar iyi hissettiğimizi dikkate aldığımızda e, hazcı duygulanım düzeyi dediğimiz duygusal bileşeni içerir. Bunu değerlendirmemizde genellikle duygusal bileşene göre hareket ederiz. Peki mutluluğumuzu nasıl ölçüyoruz? En yaygın kullanımı aslında bir bütün olarak e, yaşamınızı düşündüğünüzde e, şu sıralarda bir ile on arasında e, yaşam memnuniyetiniz, mutluluk seviyeniz kaçtır diye sorulan soruyla değerlendiriyoruz. Cantril metodu var bir de sıfır ile on arasında bir basamak şeklinde. Ee, hangi, nerede görüyorsunuz mutlu olarak kendinizi, hangi basamakta görüyorsunuz diye sorulanı da var. bir ile beş arasında olanlar da var. Birçok ölçek var aslında elimizde ama en fazla, en yaygın olarak kullanılanı bu. E, Gallup verilerinde de biz Cantril e, metodunu genellikle görüyoruz. Yani en, en yüksek on olanı görüyoruz e, mutluluğumuzdaki. Ve mesela Amerika'da Gallup'un yaptığı çalışmalarda Covid ile beraber yaşam memnuniyetinin azaldığını görüyoruz. Çünkü Gallup e, daha önceki yıllarla da kıyaslama imkanı veriyor bize yaşam memnuniyetlerini. Ve en fazla yaşam memnuniyeti azalan e, kişiler e, dar gelirli. Mesela e, demokratların da cumhuriyetçilere göre yaşam memnuniyeti daha az. Mesela yaşlıların yaşam memnuniyeti daha yüksek, genç yaştakilerin daha düşük. Orta yaş grubu özellikle Covid nedeniyle yaşam memnuniyetinin azaldığını bildiriyor. İşsizleri hele ki Covid zamanında, Covid süresince işsiz kaldıysa yaşam memnuniyetlerinde ciddi bir azalma olduğu gözlemlenmiş. Bunun dışındaki çalışmalara baktığımda, bu çalışmaların birçoğunu bu arada World Database of Happiness'ten aldım. Dünya Mutluluk Veri Tabanı. Bir kısmını da kendi araştırmalarımla elde ettim. Kısaca bahsedeceğim burada. Bunların dışında gö- gördüğüm, okuduğum şeylerde şunlar yazıyordu.
Kısıtlamalardaki katılık arttıkça yaşam memnuniyetinde azalma olduğu gözlemlenmiş ama genel anlamda kısıtlamaların yaşam memnuniyetini çok da azaltmadığını görüyoruz. Özellikle Japonya'da yapılan bir çalışma çok dikkatimi çekti. Getirilen karantina önlemleri ve kısıtlamalar sağlık çalışanlarının yaşam memnuniyetini artırmış. Çünkü aslında gözlemliyoruz ki o kısıtlamalarda e, sağlık çalışanlarının yükü azalıyor ve dolayısıyla da burada yaşam memnuniyetlerinin arttığını tahmin etmek güç değil aslında. Bunun dışında yapılan çalışmalarda, mesela Afrika'da yapılmış bir çalışma var. Orada da sıkı e, karantina önlemleri var ve bazı içeceklere de kısıtlamalar getirilmiş. O, o nedenle de yaşam memnuniyetlerinin azaldığını belirtenler var. Bunun dışında e, uzaktan eğitimin, internete e, erişimin e, kısıtlılığından dolayı yaşam memnuniyetlerinin e, azaldığını bildirenler var. Bunların yanında mesela gençlerin yaşam memnuniyetindeki azalış uyku bozukluklarına da neden olmuş. Zaten bu otomatik olarak birbirini tetikleyen şeyler. iki bin yirminin başında yapılan çalışmalarla iki bin yirminin sonuna doğru yapılan, iki bin yirmi birde yapılan yaşam memnuniyetleri de kıyaslanmış. Burada neyi görüyoruz? iki bin yirmideki yaşam memnuniyetinin daha düşük, başlarındaki yani Covid ortaya çıktığında genel anlamda yayıldığında daha fazla olduğunu, çünkü belirsizlik ortamı, kısıtlamalar nedeniyle birden e, hayatta ciddi bir değişme olduğu için bunun yaşam memnuniyetini azalttığını görüyoruz. Ama e, ilginç bir şekilde ki normalde beklenen bir şekilde aslında açıklanan ölüm oranları ve e, iyileşen sayısını gördükçe de insanların e, bu duruma adapte olduğunu, sayı artsa bile e, yaşam memnuniyetlerindeki azalışın düştüğünü ortaya çıkaran çalışmalar var. Yani e, duruma da adapte olduğumuzu görüyoruz. Bununla ilgili zaten benim geçen yıl yapmış olduğum bir çalışma vardı. Gelecekte böyle bir şey beklenebilir diye. Orada da e, duruma yine yani hedonik adaptasyon diyoruz biz buna, zamana, olaya, o duruma e, adapte olan davranış geliştiriyoruz ve bu da yaşam memnuniyetimizi bir nebze de olsun artırabiliyor. Ama bizim genel anlamda yaptığımız çalışmalarda, gözlemlediğim çalışmalarda yaşam memnuniyetinin Covid ile beraber azaldı. Bunların dışında kısıtlamalardan en fazla, mesela kişilik özelliklerine göre de baktım. Kısıtlamalardan en fazla etkilenenler arasında dışa dönükler var. Çünkü bu kısıtlamalardaki katılık arttıkça, sokağa çıkma yasakları vesaire deki katılık arttıkça dışa dönüklerin yaşam memnuniyetinde bir azalma gözlemlenmiş. İçe dönüklerde mesela çok büyük bir değişim yaşamlarında olmadığı için onlarda böyle bir etki çok fazla rastlanmamış. Evden çalışanlarla ilgili e, çalışmalar var. Evden çalışanların yaşam memnuniyetine bakıldığında e, iş yerlerine, kurumlarına daha fazla aidiyet hissettiklerini ve bu nedenle yaşam memnuniyetlerinin arttığı gözlemlenmiş. Bu dönemde işsiz kalanlar ise tabii daha önce de söylediğim gibi en fazla mutsuz olanlar arasında yer alıyor. E, yaş ilerledikçe mesela yaşlılarda sırf Amerika'da değil yaşam memnuniyeti e, diğer yaş grubuna kıyasla daha fazla. Bir başka çalışmada mesela iş yükü artan kadınların yaşam memnuniyetinin daha fazla azaldığı ortaya çıkarılmış. Yani dolayısıyla biz buradan kovid on dokuzun yaşam memnuniyeti, mutlulukla ilişkisine baktığımızda kovid on dokuzun genel anlamda yaşam memnuniyetini azalttığını, dar gelirlilerin, işsizlerin, e, bekar ve özellikle kadın olanların, <laughs> çünkü erkeklerde öyle bir sonuç çıkmamış, gençlerin, orta yetişkinlerin, e, kısıtlamalar çok katıysa, e, mesela Afrika'da genel e, halkın ama e, mesela Avrupa ülkelerinde genellikle dışa dönüklerin, kişilik özelliklerine göre bakacak olursak biraz daha duygusal dengeliliklerinde daha önce de belli bir e, sıkıntı olanların e, kaygılarında artış olduğunu ortaya çıkarmış çalışmalar. Umarım e, eski yaşam memnuniyeti seviyemizden daha yüksek bir e, seviyeye ulaşabiliriz ama şimdilik bu pek de mümkün görünmüyor. E, dünyada çünkü ciddi salgınlar, bu tip salgınlar evet yaşam memnuniyetini azaltır. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aktaracaklarım bu kadar. E, varsa görüşleriniz yorumlara yazabilirsiniz. Çok teşekkürler.